Herkese günaydın. Bugün bizim evde bir heyecan var. Neden mi? Çünkü en sevdiğimiz yere gidiyoruz. Köye gidiyoruz. Çocuklar şimdi hazırlanacaklar. Bakalım ne yapıyorlar. Günaydın Efe. Bugün nereye gidiyoruz? Evet, sevinçli misin?
Evet.
Günaydın Esila.
Günaydın.
Köye gideceğiz, hazırlan. Daha pijamalarlasın. Abin nerede? Günaydın Ömüş. Hadi bakalım hazırlanalım. Yataklarımızı falan toparlayalım.
A few moments later.
Çocuklar, yolculuğumuz başladı. Köye götüreceklerimiz vardı biraz. Onlar arkada.
Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz.
Annem yerim seni. Like atın de.
Like atın.
Abone olun de.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Aşkım benim. Evet arkadaşlar, böyle bindik aracımıza. Gideceğiz.
Evet.
Evet, şimdi mola verdik. Biraz bir şeyler alacağız. Hadi çocuklar girin. Biraz bir şeyler alalım giderken.
Allah.
Islak mendil alayım. Ay ne güzelmiş.
Ben öyle gidiyorum anne.
Neymiş ki o?
Merak ettim ben de onu çok merak ettim.
Tamam alın o zaman. 3 tane, birer tane alın. Efe oyuncak yok. Ayran alsana.
Oyuncaklar önce oyuncaklar önce.
Efe neredesin? Efe oyuncak alacakmış. Efe oyuncak almıyoruz, tamam mı? Hadi.
Hayır, böyle.
Köyde var zaten, hadi. Ne yapacaksın onu? Gel hadi gel.
Hayır, ben
Hadi gel.
Ama bu çok güzel.
Şöyle bakalım gel biraz da. Şöyle bakalım gel.
Ben nereden çıkıyorum?
Gel gel.
Hayır.
O zaman biz gidiyoruz. Gel babanlara bakalım. Gel. Şimdi oynayın biraz burada. Yağmur yağıyor. Mola verdik. Yavaş yavaş yavaş. Efe'nin arkada. Efe birinci, Ömür ikinci, Esila en son. Koş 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 koş. Yollar sanki bugün bize daha güzel görünüyor. Arka koltuktakilerin enerjisi ise her zamanki gibi yerinde. Çocuklar, ne haber? Köye yaklaşırken havası bile değişmeye başladı değil mi?
Evet.
Bakalım bizi orada neler bekliyor. Şşt. Anam ısırır da bir de. Çok korkuyorum. Geldik, eve giriyoruz. Tavuklar. Evet, şimdi koyunlar, kuzular yemeyecekler. Çocuklar. <laughs> Ha, Efe gel buraya Efe. <laughs> Korktun mu? Annem ne güzelsiniz siz ya maşallah. Ne oldu? Bak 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 Efe bak.
Şuna bakıyor.
Bak bak bak. Hadi ver. <laughs>
Açamaz çıksın.
Efe. Efe yolculuk nereye? Nereye yolculuk?
Şimdi hayvanlarımıza yemlerini verdik. İçeri geldik. Abisiyle Efe. Babaannesinin yaptığı bantlardan yaptığı topla futbol oynuyorlar. Hadi Efe at.
Güçlü Petiroş.
ESİLOŞ senden ne haber?
Ben de onları izliyorum.
Aferin size. Ben de kendime bir kahve yapayım. Çok soğuk hava burada.